Kandaki pıhtılaşmayı sağlayan trombositler normal olarak bir milimetre küpte yüz elli ila dört yüz bin adet pul şeklinde e, trombositler bulunur. Bunlar herhangi bir yerde kişinin çizilme veya yaralanma nedeniyle kanama olursa hemen orada bir pıhtılaşma olur ve hayati öneme sahiptir. Böylece kanamayı durdurur. Bu çok çok önemli fonksiyonlara sahip olan trombosit sayısı bazı insanlarda düşer. elli bin lira kadar düşse kişi bunu fark etmez. elli bine kadar. Yani herhangi bir rahatsızlık nedeniyle hastaneye gittiğinde tesadüfen belki tespit edilebilir. Birçok hasta birçok hastada İ T P yani trombosit sayısı düşebilir. Lenf, yani lenfoma, lenf kanserinde, sistemik lupus hastalığında, kanserde, birçok hastalıkta trombosit sayısı düşebilir. Bu nedenle veya çok yoğun ve ağrılı adet gören bayanlarda da bu oran düşebilir. Trombosit sayısının aşırı düşmesi tehlikelidir. Bir hanımefendi hastanede tam dört ay kemoterapi görmüş, trombosit sayısı on dört bin dört yüze düşmüş. Yani elli binin altına düşse tehlikeli, onda on dört bine düşmüş. O kadar kötü. Yani haftada bir hastaneye gidiyor, kontrol oluyor, gerekirse kana veriyorlar vesaire. Biz buna iksir, aloe vera jel, enginar forte, zerdeçal forte, spirulina forte, kan çayı, enfeksiyon çayı verdik. Deneyelim bakalım. Çünkü çok ağır bir durum. dört ay kemoterapi görmüş. Doktorlar evine göndermişler. Demişler ki yapacak iş yok. Modern tıp bitti. Evinize götürün. Rahat etsin. Rahat ettirin vesaire. Yani umut kesildi. Bitti. Bu kadar demişler. yirmi üç gün sonra tekrar kan tahlilleri yapıldığında bu bayandaki trombosit sayısı yüz on dokuz bine çıktı. yirmi üç gün içerisinde. İnanamadılar. O güne kadar kemoterapi ve kimyasal ilaçtan başka hiçbir şey kullanmayan bayan bütün kimyasal ilaçları çöpe attı. Ben sadece bunları kullanacağım dedi. <laughs> Dedim yok, yine de doktorunuza gidin. Onun tavsiyesi neyse ona göre hareket edin. E, anlatın, bunu da kullanın, onu da kullanın. Bir problem yok.
Şimdi normal olarak kanda dolaşan trombositler nedeni bilinmeyen bir sebepten dolayı üzerine trombositlerin X işareti gibi işaret yapılır. Antikorlar yapışır üstüne. Üstünde antikor olan trombositi dalak hemen yok eder. Öğütür. Dalak değirmen gibi. Kan öğütücü. Neden, niçin trombositlerin üstüne böyle antikor yapışıyor bilinmiyor. Bu bağışıklık sistemindeki bilinmeyen bir faktörden kaynaklanıyor. Bu nedenle bilinmediği için idiopatik diyor. İdiopatik kelimesi sebebi bilinmeyen demek. Eğer ki çok ilerlemişse problem, bazı kişilerin dalağı alınıyor. Böylece dalağın trombositleri öğütmesi, yok etmesi önleniyor.